Anneanne, sana önemli bir haber vermeye geldim.
Ha, evet.
Sen uykudan mı kalktın ya? Böyle bir dalgın gibisin.
Akşam mı?
Yo, şimdi. Neyse. Anneanne, ben işi bırakıyorum. Müzik grubu kuracağım. Dövme falan yaptıracağım böyle burnuma küpe. Enstrüman olarak da blok flüt ağırlıklı bir müzik grubu düşünüyorum.
Ha, iyi. Sen ne iş yapıyordun?
İşte ofiste çalışıyordum ya.
Ha, evet. Senin kardeşin vardı değil mi?
Ablam.
Unutuyorum oğlum, ne bileyim.
Anneanne sen ilaç mı aldın ne? Gevşetici falan mı aldın?
Deden aldı, deden.
Dedem mi?
Dedene seslen, ilacını alsın.
<laughs> Anneanne.
Dalgınım be oğlum. Kim dedim ben?
Dedem dedin. Dedem öleli bayağı yani.
Yaz da geldi. İzmir'e gitsek. Dedene söyle de.
Anneanne yatsan mı sen ya?
Hava soğuk. Yaz ama hava soğuk geçti. Maydanozları ört üstüme. Üşüdüm ben.
<laughs> Anneannem ne oldu sana ya? Hadi anneanneciğim hadi kalk. Doktora gitsek mi? Bak bana anneanne, tanıyorsun değil mi beni şu an?
Ha evet. Saliha'ların şoförü müsün sen?
Anneanne yapma ya. Ne yaptın böyle? Bana bak bana. Bana bak. Bana, hatırladın mı beni? Ben Bora. Bora.
Ha evet. Blok flüt üstadı.
He?
1 Nisan mı yapıyorsun sen bana? Nasıl oluyormuş sulu zırtlak şaka? Tatlı mı oluyormuş?
Ama çok ağır oldu yani. Çok ağır olmadı yani. Olmadı yani. Bu şaka olmadı yani.
Yo, esas şaka böyle olur. Sen benimle başa çıkabilir misin? Ben Darülbedayi'yim. Adamın aklını alırım.
Bayağı aldın ama yani. Bayağı bayağı gitti yani kafa. Yok yani şu anda. Kınıyorum sizi. Sevmiyorum ya ben. Oyuncu aile sevmiyorum.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.